Akdeniz Steak House'un açılışına hoş geldiniz, mutluluklar getirdiniz.
Kebap çeşitlerimiz ve tüm fırın çeşitlerimizle siz değerli Dörtyol halkının hizmetindeyiz. Kendi çiftliğimizde ürettiğimiz hayvanlarımızın e, kesimleri hijyenik ortamlarda yapıldıktan sonra mekanımıza gelip gerekli sınıflandırılmaları yapılıp siz değerli halkımızla buluşturmak. Diğer firmalardan en büyük farkımız bu bence.
E, bu işletmeyi dört yolumuza kazandıran e, Mustafa Bey ve diğer ortaklarına çok teşekkür ediyorum. Allah muvaffak etsin. Hayırlı işler, bol kazançlar.